Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol yeşillikli, bol baharatlı güzel bir zeytinyağlı sarması yapacağım. Malzemelerimi hemen size tanıtayım. 3 su bardağı yıkayıp süzdüğüm pirincim, 2 büyük boy soğanım, 2 yemek kaşığı salça, baharatları siz damak tadına göre ayarlayabilirsiniz. Ben yeni bahar, karabiber, pul biber, nane, kekik, tuz, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 demet taze soğan, 1 demet maydanoz, yarım bağ dereotum ve 1 kilo üzüm yaprağım var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yemeğimizin yapımına geçelim isterseniz. Önce soğanlarımı doğramaya başlayayım. Çok fazla ufak da olmayacak, çok iri de olmayacak. Zeytinyağlı olduğu için ve soğanı da bol kullanıyorum. Hemen iri parçaları da doğrayalım. Ve hemen üzerine salçasını, bir su bardağı zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprakta ne kadar zeytinyağınız bol olursa o kadar güzel olur. Baharatları yeni bahar, pul biber, karabiber, nane ve biraz da kekik. Hemen bardağın dibinde kalan yağı da süzelim. Şimdi bunları bir kenara alıp yeşilliklerimi doğrayacağım. Yeşilliklerimi önceden yıkayıp süzmüştüm. Biraz ıslak ama yeşillikleri doğrayabildiğiniz kadar ufak ufak doğrarsanız daha güzel olur. Şimdi maydanoz. Maydanozlarımın sapı biraz sert olduğu için saplarını doğramayacağım. Aynı şekilde dereotlarının da saplarını doğramayacağım. Biraz sert geldiler bana. Eğer sizin elinizdekiler taze ise, yumuşaksa saplarıyla birlikte doğrayabilirsiniz.
Şimdi hemen bütün malzemeleri karıştırdığım kapta güzelce yoğuralım iç harcımızı. Arkadaşlar, siz bu malzemeleri kendi evinizdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben 3 su bardağı pirinç kullandım. Siz daha az kişiyseniz daha az kullanabilirsiniz. Ellerimizle iyice yoğurduğumuz harcımız tamamen hazır. İyice yoğurduk. İyice bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağladık. Şimdi yaprağımızın sarma işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar, benim yaprağım salamura yaprağı. 2-3 kere sıcak sudan geçirdim. Tuzunu iyice aldım. Sonra kullandım. Siz eğer daha az sudan geçirdiyseniz iç harcınızın tuzunu biraz daha az tutun. Ben kendim üzüm yaprağının sarmasını biraz daha böyle uzun, hafif iri severim. Siz isteğinize göre sarabilirsiniz, istediğiniz şekle göre. Bu arada arkadaşlar, içindeki soğanın bolluğu ve iriliği sizin gözünüzü hiç korkutmasın. Pişme esnasında içindeki pirinçlerin daha yumuşak, daha güzel olmasını sağlıyor. Ayrıca bir püf noktası, sarmalarda ne kadar çok soğan olursa o kadar çok iç harcınız yumuşak ve güzel gelir. Bütün sarmalarımı sardım ve şimdi tencereme alacağım. Tenceremin altına yapışmaması için şöyle büyük bir soğanı halka halka doğrayacağım. Tenceremin altına soğanları yerleştireceğim. Hem sarmalarımıza güzel lezzet katıyor hem de sarmaların tencerenin altına yapışmasını engelliyor. Gelişi güzel. Tenceremin altına soğanları yerleştirdim. Şimdi sarmalarımı dizeceğim.
Sarmaları da aynı şekilde gelişi güzel yerleştiriyoruz. Daha güzel, bu sayede daha güzel pişiyor. İçi yumuşacık oluyor. Yoksa sıra sıra dizdiğinizde sıkılaştığı için içine su almıyor arkadaşlar. Sarmamı tencereme yerleştirdim. Şimdi üzerine bir limon doğrayacağım. Şöyle büyük bir limon var elimde. Ben onu ince ince doğrayıp sarmamın üzerine yerleştireceğim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz. Benim yapraklarım salamura yaprağıydı. Ben bayağı bir tuzunu aldığım için hemen üstüne daha lezzetli olsun pişme esnasında bir tatlı kaşığı tuz ve üzerini geçene kadar kaynar su ilave edeceğim. Şöyle benim tencerem biraz ufak kaldığı için geri kalanını biraz bir su bardağı kadar biraz daha piştikten sonra ilave edeceğim. Şimdi tenceremi yüksek ateşte ocağa alıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra hemen altını kısıp kapağını kapatıyorum. Bir saat boyunca çok kısık ateşte kaynadığı zaman çok mükemmel olacak. Evet, sarmalarım tam bir saat kısık ateşte pişti. Şimdi servise geçeceğiz. Evet, sarmalarım lokum gibi pişti. Servise hazırladım. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.